Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Evet arkadaşlar, bu yayınımızda inşallah çok çok güzel bir duamız var. İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın muhteşem dualarından yine bir tanesi. İnşallah bu gece bu duayı yapacağız. Şöyle sayımız birazcık çoğalsın yayında. İnşallah güzel bir dua yapacağız. Yeni gelen bütün dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz inşallah. Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar. Eyvallah, teşekkürler. Şimdi bu dua İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın gece namazının ardından yapmış olduğu dualardan biridir. Özellikle e, geceleri yapıldığı zaman çok daha e, etkisi büyük bir dua. O yüzden şimdiden bu duayı yapalım. Bu gece yapmak isteyenler yine okuyabilirler veya duayı dinlerken amin deseniz de yeterli arkadaşlar. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Şu an yüz otuz dört kişi olduk. Yayında olan bütün dostlar hızlıca şu beğen butonuna bassınlar. Daha fazla kardeşimiz de yayına katılsın. Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi dua vakti. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım, ey hükümranlığı ebedi ve sürekli olan, ey ordusuz ve yardımcısız, güçlü ve yenilmez olan, ey günlerin, ayların, yılların ve asırların geçmesine rağmen izzeti baki olan Allah'ım, saltanatın o kadar güçlü ve sarsılmaz ki ne başladığı bir evveli var ne de biteceği bir sonu. Hükümranlığın o kadar yüce ki kimse onun sonuna ulaşamaz ve niteleyenler onun en aşağı mertebesini bile niteleyemezler. Sıfatlar sende kaybolmuştur. Nitelikler yüceliğine dayanamayıp dağılmıştır. Çok ince düşünen akıllar dahi büyüklüğünün karşısında hayran kalmıştır. Sen ilkliğinde ilk olan Allah'sın. Bununla birlikte zevali olmayan daimi de sensin Allah'ım.
Bizlerse amelleri az, emelleri çok, güçsüz kullarınız. Rahmetinle koruduğun hariç tüm bağlantı vesileleri elimizden çıkmıştır Allah'ım. Ya Rabbi, affına olan ümidimizin dışında hiçbir ümidimiz yoktur. Sana itaat olarak sayabileceğimiz amellerimiz o kadar çok az ki neredeyse yok. İsyan olarak itiraf edeceğimiz şeylerse o kadar çok ki utancımızdan sana dua edemiyoruz. Ancak ne kadar kötü de olsa kulunu affetmek sana hiç güç değildir. O halde bizleri affet ya Rabbi. Allah'ım, işlerin gizliliklerini ilminle kuşatmışsın. Bilginin yanında her gizli açıktır. En ince, en zarif işler, en gizli sırlar sana gizli olamaz. Bizler helak edici küçük günahlardan ve yok edici büyük işlerden sana kaçmış, sana sığınmış iken, bizi aldatmak için senden mühlet isteyip de mühlet verdiğin, zaman tanıdığın, bizleri saptırmak için kıyamete kadar bekletilmesini isteyip de beklettiğin düşmanın şeytan bizlere musallat olmuş ve bizleri yere çelmiştir. Sana karşı gelip kötü çabamızla gazabını hak ettikten sonra da aldatma perdesini kaldırıp bizleri ve işimizi yadırgayarak bize sırt çevirmiş, bizden kaçmış ve bizleri gazabının sahrasında yalnız bırakmış, intikamının avlusuna atmıştır. Ne katında bizlere şefaat edebilecek bir şefaatçi, ne de sana karşı bize güvence verebilecek bir güç sahibi, ne de bizi senden koruyabilecek bir kale, ne de senden kaçarken sığınabileceğimiz bir sığınak var. Sana sığınıp suçunu itiraf edenin durumu bu. O halde fazlın bizleri kapsasın, affın üzerimize şamil olsun ya Rabbi. Tövbe eden kullarının en nasipsizi, ümitle kapına gelenlerin en ümitsizi olmamalıyız. Bizleri bağışla, hiç kuşkusuz sen bağışlayanların en iyisisin. Allah'ım, sen emrettin, biz terk ettik. Sen sakındırdın, bizler işledik. Kötü düşünce yanlışı bizlere süsledi ve içine düştük.
Ya Rabbi, orucumuza tanık tutabileceğimiz bir gündüz, teheccüdle geçirdiğimizden dolayı medet umabileceğimiz hiçbir gece yok. Yerine getirmeyenin helakine sebep olacak farzlarının dışında ihya ettiğimiz için övünebileceğimiz bir sünnet bilmiyoruz. Ya Rabbi, bizim için fazilet sayılabilecek müstehap bir amelimiz bulunmamakla birlikte farzlarının birçoğundan da gafiliz. Belirlediğin sınırlara riayet etmeyerek yasaklarının birçoğunu çiğnemiş, bir takım büyük günahlar yüklenmişiz. Ama bununla birlikte sen lütfunla bizleri rüsva etmemiş, çirkinliklerimizi örtmüşsün. Ya Rabbi, bizleri affeyle. Ya Rabbi, şu an bu yayında olup da duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizi sen cehennem ateşinde yakma. Ya Rabbi, sana el açtık, sana yalvarıyoruz. Şu an bu yayında olup da duamıza amin amin diyerek yalvaran, yakaran bütün kullarını bu gece hürmetine affetmiş olduğun kullar zümresine al Ya Rabbi. Ya Rabbi, şu an senin huzurunda ve bu yayında el açmış, senin için yalvaran, günahları için af dileyen ve senden hayırlı kader isteyen bütün kardeşlerimize sen hayırlı kaderlerini yaz. Onların kaderlerini güzelleştir ve Ya Rabbi onları bu dünyada sevindir, en güzel şeylerle karşılaştır, hayırlı insanlarla karşılaştır Allah'ım. Ya Rabbi, ölmeden önce son nefesimizde Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulüh demeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu an bu yayında olup da hastane köşelerinde senden şifa bekleyen bütün dostlarımıza şifa ihsan buyur Allah'ım. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kâffe ehli iman ve ehli İslam için, bütün geçmişlerimizin ruhları için ve şu an hayatta olan ve İslam yolunda mücadele eden bütün kişilerin gücünün artması için bi hurmetil Fatiha.
Evet arkadaşlar, yine çok güzel bir duaydı. Rabbim duamızı kabul buyursun inşallah. Rabbim bütün geçmişlerimize de rahmet eylesin arkadaşlar. Evet, e, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah e, bir ay sonra nasipse Umre'ye yolumuz düşecek. Rabbim nasip ederse Umre'ye gideceğiz. İnşallah hepinize orada güzel dualar edeceğim. E, canlı yayınları kaçırmamak için şimdiden abone olun arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, nasipse inşallah yakın zamanda da zaten bir milyon dua ordusu olacağız. Yani bir milyona doğru gidiyoruz. Destek veren, destek olan herkesten Rabbim razı olsun. Bütün eşinizi, dostunuzu inşallah kanalımıza da davet edin. Onlar da katılsınlar arkadaşlar. Dualarımıza iştirak etsinler inşallah. Böylelikle dualarımıza ne kadar çok aminler gelirse o kadar daha makbul. Rabbim cümlenizden razı olsun. Hepinizden razı olsun. Bütün dostlara selam olsun. İnşallah bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.